Merhaba arkadaşlar, Hanımın Elemeği YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle bu güzel çıt çıt tokamızın yapılışını yapacağız. Papatyalı bir model. Bu modelimiz için bu şekilde beş veya altı santimlik bir tokaya ihtiyacımız var. Bir de kabarma yapmayan iplere ihtiyacımız var. Şimdi modelimizin yapım aşamasına geçelim arkadaşlar. Önce ipimize bu şekilde biraz pay bırakalım ve bir tane zincir çekelim. Tokamızı alıyoruz ve bu şekilde bu taraftan değil, buradan ipimizi sabitliyoruz. İpimizi içinden yürütelim. Tekrar dibinde bir tane sık iğnesi, bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyoruz ve bir diğer tarafa geçiyoruz. Burada da yine aynı şekilde ipimizi, buradaki fazla ipimizi içinden yürütelim ve bu şekilde sık iğnesi yapıyoruz arkadaşlar. Toplamda yirmi tane veya yirmi iki tane sık iğnesi oluyor. İpinizin kalınlığına veya inceliğine göre. Evet arkadaşlar, sıra sonuna kadar, yani buradaki tepe noktasına kadar örelim gelelim. Evet arkadaşlar, yirmi tane sık iğnesi ördük. Şimdi bir tane daha sık iğnesi yapalım. Burada ipimizi tığımızın tepesine bir defa sarıyoruz. Yarım trabzan. Tekrar ipimizi tığımızın tepesine bir defa sarıyoruz. Yarım trabzan. Tekrar ipimizi tığımızın tepesine bir defa sarıyoruz. Hepsini beraber topluyoruz. Yani yarım trabzan örüyoruz. Toplamda tepe noktasına beş tane iki yarım trabzan örüyoruz arkadaşlar.
dört ve bir tane daha yapalım. beş. Tekrar sık iğnesi örüyoruz. Yine burada çıt çıtımızı kapatalım ve tekrar bu şekilde sık iğnesi, yani yirmi veya yirmi iki tane sık iğnesi örelim, gelelim arkadaşlar. Evet, sıra sonuna kadar geldik arkadaşlar. Kaydırma yöntemiyle kapatıyoruz ve buradaki zincirden bir tane sık iğnesi. Hemen ipimizi tığımızın tepesine bir defa sarıyoruz. Yarım trabzan. Tekrar aynı yuva içerisine üç, dört ve beş tane yarım trabzan örüyoruz. Tekrar dibinde bir tane sık iğnesi ve bir sonraki sık iğnesi tepesinden kaydırma yöntemiyle kapatıyoruz. Şimdi kenar süsleme kısmını yapalım arkadaşlar. bir, iki, üç tane zincir çekiyoruz. Bir sık iğnesi atlıyoruz. Kaydırma. bir, iki, üç tane zincir çekiyoruz. Bir sık iğnesi atlıyoruz. İkinci sık iğnesi tepesinden kaydırma yöntemiyle sabitliyoruz. üç tane zincir çekiyoruz. Bir sık iğnesi atlıyoruz. Kaydırma yapıyoruz. üç tane zincir çekiyoruz. Bir sık iğnesi atlıyoruz. Kaydırma. üç tane zincir çekiyoruz. Bir sık iğnesi atlıyoruz. İkinci sık iğnesi tepesinden kaydırma yöntemiyle kapatıyoruz. Evet arkadaşlar, sıra sonuna kadar örelim gelelim. Evet, sıra sonuna kadar geldik. Son sırayı da beraber örelim. üç tane zincir çekiyoruz. Bir sık iğnesi atlıyoruz. Kaydırma. üç tane zincir çekiyoruz. Bir sık iğnesi atlıyoruz ve kaydırma. Hemen başlangıç noktasından tekrar kaydırma yapıyoruz. Bir zincir ve ipimizi koparıyoruz.
Evet arkadaşlar, papatya tokamızın kenar süslemeleri de bu şekilde oluyor. İpimizi saklayalım ve çiçeğimizin yapım aşamasına geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sarı rengimizi alıyoruz. Yine sihirli halka yapıyoruz. Halkamıza bir tane zincir çekiyoruz. İpimizi tığımızın tepesine bir defa sarıyoruz. Yarım trabzan. Tekrar iki, üç. İpimizi tığımızın tepesine bir defa sarıyoruz. Yarım trabzan. altı tane yarım trabzan örüyoruz arkadaşlar. iki, dört, altı. Şimdi ipimizi kapatalım ve ilk yaptığımız sık iğnesi tepesinden halkamızı kapatıyoruz. Bir zincir ve ipimizi koparıyoruz arkadaşlar. Fazla iplerimizi bu şekilde saklıyoruz ve şimdi diğer rengimize geçelim. Şimdi beyaz rengimizi alıyoruz. İpimize bir tane zincir çekelim. Sarı rengimizdeki herhangi bir e, sık iğnesi tepesinden ipimizi sabitliyoruz. bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyoruz. İpimizi tığımızın tepesine iki defa sarıyoruz. iki defa da topluyoruz. Son ilmeğimizi kapatmıyoruz. Tekrar ipimizi tığımızın tepesine iki defa sarıyoruz. İki defa da topluyoruz. Son ilmeğimizi kapatmıyoruz. Zincirle beraber dört tane e, trabzan örüyoruz. Hepsini beraber sabitliyoruz, kapatıyoruz. üç, dört, beş tane zincir çekiyoruz ve hemen dibindeki sık iğnesi tepesinden sabitliyoruz. Tekrar dört tane zincir çekiyoruz ve aynı yuvadan İkili bir trabzan. İpimizi tığımızın tepesine iki defa sarıyoruz. İki defa da topluyoruz. Son ilmeklerimizi kapatmıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde tığımızda dört tane ilmeğimiz oluyor. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyoruz ve bir sonraki sık iğnesi tepesinden sabitliyoruz. Tekrar dört tane zincir çekiyoruz. İpimizi tığımızın tepesine iki defa sarıyoruz. İkisini bir ve ikisini bir. Son ilmeğimizi kapatmıyoruz. Tekrar ipimizi tığımızın tepesine iki defa sarıyoruz. İki defa da topluyoruz. Toplamda zincirlerle beraber beş tane ikili trabzan oluyor. Pardon, üçlü trabzan oluyor arkadaşlar. beş tane zincir çekiyoruz ve bir sonraki sık iğnesi tepesine geçiyoruz. Evet, dört tane zincir çekiyoruz. Bir sonraki sık iğnesi tepesinden ipimizi tığımızın tepesine iki defa sarıyoruz ve bir sonraki sık iğnesi tepesinden ikisini beraber, ikisini bir ve ikisini bir olarak topluyoruz. Son ilmeklerimizi kapatmıyoruz. Toplamda e, zincirlerle beraber beş tane üçlü trabzan örüyoruz. beş tane zincir çekiyoruz ve hemen dibinden kaydırma yöntemiyle sabitliyoruz. Bir zincir ve ipimizi koparıyoruz. Evet arkadaşlar, papatyalarımızı bu şekilde hazırlıyoruz. Şimdi fazla iplerimizi saklayalım. İsterseniz burada olduğu gibi inciyle süsleyip dikebilirsiniz veya silikonla yapıştırabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yine burada olduğu gibi inciyle de dikebilirsiniz. Tamamen size kalmış veya silikonla yapıştırabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu şekilde Buradaki trabzan kısmından bu şekilde dikebilirsiniz. Tamamen size kalmış veya yapıştırabilirsiniz. İpimizi keselim. Evet arkadaşlar, iyi günler arkadaşlar. Beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı unutmayalım.